Abi e, haklısınız. Ben e, bakın orada Muhammed Koçak yazıyor. iki bin on bir yılından beri bu ürünü satıyorum. E, bu, bu sene de markamı yeniledim. E, çünkü on yılda bir markalar yeniliyor, yenilenmesi gerekiyor. E, iki bin otuz üç yılına kadar bu marka bende. Bu da benim iki bin on üç yılında tescil ettirdiğim BATMATE markam. Yani beni de inanın zor oluyor. Biliyor musunuz? Yani bu, bu kadar evrağı göstermeme rağmen şu referans gö- mektubuyla ben bir tane ürün sattım, biliyor musunuz? Hatta e, yeni bir referans mektubu e, talep ettim ben karşı taraftan. Oraya e, sahte ürünlerle ilgili mücadele konusunda da bir şeyler ekleyeceğim. Ama onlar bunu kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Yani inşallah bir yardımcı olurlar yani. Zaten bu belgeleri ben hem videolarımda paylaşıyorum ki e, yani bütün müşterilerim bilsin yani. Ben hani orijinal ürün satıyorum. E, markalar e, bende, alan adları bende. iki bin on bir yılından. Bir de kendimi gösteriyorum yani. Hani benim için sorun yok ve müşterileri de anlıyorum yani. Sizler de haklısınız. Sizler de haklısınız yani. İnşallah İngiltere bu konuda bana yardımcı olacak ve bu sahte ürünlerle ilgili kalıcı çözüm üreteceğiz yani.